Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir kalem oyası yapacağız. Ee, öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Ee, ben oyayı daha önceden yaptım. Çok sıkı yapmışım. on iki tane ara vererek yaptım. Siz bunu yirmi ara vererek yapın. Ee, neresini diyorsun anlamıyoruz şeklinde düşünüyorsanız şu anda videonun içinde de oyayı yaparken de bunu söyleyeceğim. Ee, baştan da söylemiş olayım. Anlayan anlar diye düşünüyorum. Anlamayanlar için de videonun içinde detaylı bir şekilde de söyleyeceğim. Bunu mutlaka belirtmek istiyorum. Bence bu çok önemli bir detay. Neyse, e, şimdi yazmamın rengini, kodunu, iplerimin markasını, renk numarasını, tığımı, tığlamamı hepsini size söyleyeceğim. Kalem oyası demiştim. Yine böyle, e, standart bir kalem kullanacağım arkadaşlar. Yazmam Cenk marka, rengi yağ yeşili, kodu da yüz doksan yedi. Yine Altın Başak'ta yüz doksan yedi numara ipi aldığınızda yazmanızda birebir aynıdır. Bakın tığlamamı da onunla yaptım. Tığlamamı iki zincirle yaptım. Tığlamanın linkini, e, açıklama ve yorum kısmına unutmazsam bırakacağım arkadaşlar. Diğer renklerimi de göstereyim. kırk bir numara hardal sarısı, e, üç yüz elli altı şöyle bir yeşil, bir de kiremit rengim var. O da altı yüz otuz dokuz, kalemimi de söylemiştim. E, malzemelerim bu şekilde. Malzemeleri internet sitesinden, sitelerinden ya da, e, tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, ipimi tığıma sabitledim bakın. Başlangıçta şöyle tığ battımdan giriyorum ve üç tane zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya kapatıyorum. üç zincir, yandaki tığ battıya kapatıyorum. İki çiçeğimizin arasındaki çimenimiz tam olarak böyle olacak arkadaşlar. Ben on iki tane yaptım. Siz yirmi tane yapın dediğim tam olarak bu çimen. Başlangıçta bir beş tane yapsanız da yeterli. Başlangıç sonuçta. Çok fazla lazım değil.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çevirdim oyamı. Bakın bir, iki tane içeride kalacak. İkinciden sonraki sık iğneye batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Ön yüzü çevirdim. Buraya böyle bir yuva yapmış oldum. Bir defa doladım. Yuvama giriyorum. Tek seferde çıkardım. beş zincir çektim. Şöyle bakın. Oradan giriyorum. Kapatıyorum beş zincirimi. Bir defa doladım. Bir defa doladığımı iki, iki tığımdan çıkardım. beş zincir çektim. Trabzanımın şöyle arkasından giriyorum. Kapatıyorum. Tekrardan bir defa doladım. Bu sefer ilkini tek, sonrakileri çift çift tığımdan çıkardım. beş zincir çektim. Yine bakın trabzanımın arkasından dolandım, kapattım. Bu sefer iki defa doladım. Önce hepsini ikişer ikişer çıkarıyorum tığımdan. beş tane zincir çekiyorum. Şöyle bakın aradan girip kapatıyorum. Tekrardan iki defa doladım. Bu sefer ilkini tek, sonrakileri çift çift tığımdan çıkarıyorum. beş zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Şöyle kaydırdım. Buraya da altı tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir de yuvama giriyorum, yedi. Bu tarafa böyle kaydırıyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum ve kalemimi geçiriyorum. Tekrardan buradan giriyorum, ipimi alıyorum. bir, iki zincir çektim. Kalemimden geçiriyorum. Bu ikinci ilmeğim. Girdim, ipimi aldım. bir, iki zincir, kalemimden geçiriyorum. üç oldu. Devam ediyorum. Bakın hep aynı işlem. dört oldu. beş oldu.
altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane yapıyoruz. Tekrardan girdim. İlmeğimi aldım, bir zincir çektim. Bir de aynı tığ battısına battım. Kapattım. üç tane zincir çekiyorum. Yan tarafa kapatıyorum. Bu bir. üç zincir çekiyorum. Yan tarafa kapatıyorum. Bu iki. üç zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. Bu üç. İşte bundan toplamda yirmi tane yapıyoruz. Ama dediğim gibi ben e, on iki tane yapmışım arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Ben on iki taneli göstereceğim ama siz yapıyorsanız muhakkak ve muhakkak yirmi tane yapın arkadaşlar. İsterseniz bir on iki tane yapıp da da deneyebilirsiniz. Ee, böyle devam ediyoruz. Evet, ben şöyle iki tane daha yaptım yanına ve bunları şimdi kalemden çıkarıyorum. Üstünün çiçeğini yapacağız beraberce. Bakın böyle kalemimden çıkardım. Ben normalde bunların açılma riskine karşı bir tane yapıyorum. Kalemden çıkarıp hemen üstünü yapıyorum arkadaşlar. Şimdilik böyle oldu. Şimdi üstüne geçelim. Evet, üstü için ipimi tığıma sabitledim. Şöyle tığıma bir defa doluyorum ve yazmamızın ön yüzündeyiz. Düzgün bir şekilde hepsi aynı yöne bakacak şekilde üç tanesini alıyorum. Bakın üç tanesini aldım. Bütün ilmeklerimi tek seferde tığımdan çıkardım. Bu birinci doladım. Tekrardan aynı yerden giriyorum. Hepsini birden tığımdan çıkarıyorum bakın. Bir defa doladım. Aynı yerden aynı şekilde giriyorum. Hepsini birden çıkardım. Bu iki oldu. Bir defa doladım. Aynı şekilde aynı yerden girdim. Hepsini birden çıkardım. üç oldu. Devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi. Bir defa doladım. Bu sefer iki iki alarak çıkarıyorum. Bakın bir, iki. Bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. beş zincir çektim, aradan girdim, kapattım. beş zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Tekrardan bir defa doluyorum. yedi tane de bu tarafına yapıyorum. Bakın bir, yarım trabzanlar yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığıma bir defa doluyorum. Şimdi sıradaki üç taneyi alıyorum. Bakın çok karışmışlar. Çeviriyorum. Mesela bu dönmüş. bir, bu düzgün, iki, bu da düzgün. üç, üç taneyi aldım. İçinden geçtim. Sonra da ilmeklerimden geçiriyorum şöyle. bir, doladım. yedi tane yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir defa doluyorum. Ortadakini trabzan yapıyoruz bakın. beş tane zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. Bu bir. beş zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Bu iki. beş zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Bu da üç. Yine yedi defa bu tarafa yarım trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp tek seferde çıkıyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir defa doluyorum. Hemen sıradaki e, ilmeklerimi düzgün bir şekilde alıyorum. Bakın bir, iki, dönenleri düzeltiyorum. üç. Şöyle hepsinden birden çıkardım. Bu bir. Doladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir defa dolayıp iki seferde çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan girdim, kapattım. beş zincir aradan girdim, kapattım. beş zincir aradan girdim, kapattım. üç defa yaptım bu işlemi. Şimdi yine yedi defa yarım trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle e, bir ikinciye sabitliyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Diğerlerini kamera arkasında yapacağım. Burada anlamadığınız bir yer varsa videoyu geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Diğerlerini de tamamladıktan sonra hepsinin iplerini yakıp ütüleyip size o şekilde göstermek istiyorum. Böyleydi arkadaşlar. Evet, tamamladım. Oyamın bitmişi bu şekilde. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Ee, üstlerine oya kurulunca arada yedi tane kalmış. Çok sıkı olmuş oyam. Ee, biraz da böyle çabuk bitsin diye böyle yaptım. Ama siz bunu bir yazmaya işleyecekseniz, sipariş yapacaksanız ben on iki tane ara verdim. Siz on sekiz yirmi tane ara vererek yapın. Zaten dört tanesinin üstüne oya kuruluyor arkadaşlar. Yani ben olsam yirmi tane ara verir de yapardım. dört tanesinin üstüne model kurulunca arada on altı tane kalacak. Bence ideal. Bu sıklıkta yaparsanız eminim ki oyanız bitmeyecek ve çok aşırı sıkılacaksınızdır. Yani böyle çabuk bitmesini istiyorsanız sıkılırsınız diye düşünüyorum. Bir de kalem oyası bir tık daha zorlar diye düşünüyorum. O yüzden ben on iki ara verdim. Siz yirmi ara vererek yapın arkadaşlar. Bunu altını çize çize söylüyorum. <laughs> Kendimin de çok sıkı yaptığının farkındayım. Bu arada bu oyamın ütüsüz hali. Şu sarıyı birlikte yaptık. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.